Azerbaycan ve Türkiye'den ticaret ve ekonomi dünyasını bir araya getirecek ikinci Azerbaycan-Türkiye Yatırım Forumu için geri sayım başladı. beş yüzün üzerinde sektör temsilcisi ve ekonomistin katılacağı forumda iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin üst seviyelere çıkarılması hedefleniyor.
Türkiye-Azerbaycan İş Adamları ve Sanayicileri Birliği tarafından düzenlenen ikinci Azerbaycan-Türkiye Yatırım Forumu yirmi üç Aralık'ta Bakü'de yapılacak. Forum, Azerbaycan Ekonomi Bakanlığı ile Türkiye Ticaret Bakanlığı'nın destekleriyle gerçekleşecek.
Vermiş oldukları destek bizim için en büyük motive kaynağı oldu. Ee, ve ikincisi ve inşallah devamında üçüncüsü de. Bizim bu forum belki de inşallah gelecekte yani bu bölgedeki ticaretin nabzını tutan en önemli platforma dönecek.
Türkiye-Azerbaycan İş Adamları ve Sanayicileri Birliği düzenlediği basın toplantısıyla forum hakkında bilgileri kamuoyuyla paylaştı.
Bu seneki katılımda üst düzeyde Türkiye'den inşallah Ticaret Bakanımız ve tabii ki bizim Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Bey'in katılımı, Azerbaycan tarafında Ekonomi Bakanımız ve Başbakan'ın katılımı ve büyük holdinglerin çok önemli ilgisi var, onların katılımı. Bu, bunlar da buradaki ticaret hacimlerimizin artmasına vesile olacağını, artıracağını görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlık edeceği heyetin katılacağı foruma Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov'un yanı sıra Ekonomi Bakanı ve diğer ilgili kurumların yetkilileri katılacak. Forumla iki ülke ticaret hacminin belirlenen hedefe ulaştırılması amaçlanıyor.
İlk üç çeyrekte belirlenen rakamlar belki de bugüne kadarki en iyi rakamı, en yüksek rakam olması gözleniyor. yedi milyarın üzerine çıkılması bekleniyor. Tabii ki bizim yapmış olduğumuz bu çalışmalar, bu forum belki de en çok hizmet etmesi gereken, en çok yani hedef olarak da bu ticaret hacimlerinin de artmasına katkı sağlamak.
Türkiye-Azerbaycan İş Dünyası'nda Yeni Ufuklar başlığıyla altı panel düzenlenecek forumda iki ülkeden beş yüzün üzerinde davetli yer alacak.